نور أطل على الحياة رحيما، وبكافه فاض السلام عظيما. لم تعرف الدنيا عظيما مثله، صلوا عليه وسلموا تسليما.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Teala ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, birkaç günden beri sizlerle beraber sizden gelen bazı sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Yine Adana'dan Somer kardeşimiz, Allah ona rahmet eylesin, 5-6 tane üst üste sorular sormuştu ve ona da videodan görüntülü olarak cevap vereceğime dair söz vermiştim. Onun sorularından bir tanesi de değerli kardeşlerim, kadının yüzü avret mi? Değerli kardeşlerim, kadının yüzü, vecihi avret mi? Bu konuda hocam cevap verebilir misiniz demişti. Tabii ki bu konu değerli kardeşlerim, geçmişte olsun günümüzde olsun en çok tartışılan, ateşli ve tartışmalı bir konu değerli kardeşlerim. Alimler bu konuda değerli kardeşlerim, hassaten cumhur-u ulema kadının yüzünün avret olduğunu, örtülmesi gerektiğini, keşfinin haram olduğunu nakletmişlerdir. İmam Ebu Hanife olsun, İmam Şafii olsun, İmam Malik olsun, Ahmed bin Hanbel olsun, dört büyük mezhep imamlarımız bu konuda kadının yüzünün avret olduğunu ve özellikle kendisine evlenmesi caiz olan erkeklerin huzurunda yüzünün açılmasını haram görmekteler değerli kardeşlerim. Ancak bazı alimler, değerli dostlar, İmam Albani rahimahullah bunlardan bir tanesi, kadının yüzünün avret olmadığını mustakil bir eser yazarak Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemindeki ashabın zevcelerinden örnekler getirerek hadisler ışığında bunun vacip olmadığını nakletmektedir. Dolayısıyla böyle az bir alimler topluluğumuz da kadının yüzünün örtülmesinin vacip olmadığı görüşündedirler. Şunu teyit edelim kardeşlerim. Eğer kadının herhangi bir hastalığı, rahatsızlığı yüzünü örttüğü zaman bir bunalma, bir panik atak geçirme gibi bir rahatsızlıkları olmadığı müddetçe o kadının yüzünü örtmesi vaciptir. Çünkü yüz değerli kardeşlerim karşıdan bakıldığı zaman fitneye sebebiyet vermektedir. Kadını en bariz anlamda ortaya koyan onun vecihidir, yüzüdür. O halde bu sorumuzu son olarak şu şekilde özetleyelim. Eğer bir kadın değerli kardeşlerim yüzünü örttüğünde bir hastalığa, bir sıkıntıya, bir bunalmaya, bir panik atağa düşmüyorsa yüzünü örtmesi üzerine vaciptir. Eğer böyle bir söz konusu durum varsa da yüzünü açmasında belli bir noktaya kadar en azından hava alabilecek düzeyde Belli bir noktaya kadar hava alabilecek düzeyde açmasında da bir beis yoktur. Bu konuda bazı kadınlar İmam Albani'nin getirmiş olduğu delilleri, fetvayı kendilerine hüccet alabilirler. Önemli olan bu konuda değerli kardeşlerim, bir görüşü alıp diğer görüşe karşı büyük bir düşmanlık göstermemek, selefin en büyük ahlakından bir tanesi iki meşru olan görüşten birini seçmek ve diğer görüşe musamahakar bakmaktır. Rabbim bizleri merhametli, musamahakar, saygılı ve nezaketi muhafaza eden salih Müslümanlardan eylesin. Alimleri birbirlerine düşüren ve birbirleri arasında fitneye sebebiyet veren noktalara bizleri yöneltmesin. Allah'ın rahmeti, sevgisi ve selamı sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun.
نور أطل على الحياة رحيما، وبكافه فاض السلام عظيما.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.
لم تعرف الدنيا عظيما مثله، صلوا عليه وسلموا تسليما.